Sevdalılar. Sultanın serabın kaşları kara, sevginin sevimin dertleri para. Selma ile semada aşkı ara, Serpil Sevil beni öldürdü gitti. Saniye Safiye aşkları başka, Safinaz Selvinaz'ın sevgisi başka, Sevda ile Selda düşürdü aşka, Suna Sevim'le beni güldürdü gitti. Sabriye Sariye aşkımız bitti, Semiha Sebahat canıma yetti, Sabır ile Sezer kalleşlik etti, Saime Selver beni bitirdi gitti. Teşekkürler. Abone olun, teşekkürler ederim.